Herkese merhabalar. YouTube kanalımız HatTrick'te bugün Süper Lig'in on dördüncü haftasında Galatasaray ile Göztepe arasında oynanan karşılaşmayı Galatasaray muhabiri Emrah Oktay'la birlikte değerlendireceğiz. Emrah şu anda Türk Telekom Stadında basın toplantı odasında teknik adamları bekliyor basın toplantısı için. Emrah, vaktin çok az biliyoruz. Ee, nasıl bir karşılaşma oldu? Maç çok hızlı başladı. İkinci yarıya Göztepe hızlı başladı ama Galatasaray üç puanı üç golle aldı. Senin değerlendirmen nasıl?
Ee, dediğin gibi Erkan, maç e, çok hızlı başladı. Dördüncü dakikada Galatasaray güzel bir golle öne geçti. Ee, yine on ikinci dakikada iki sıfır yapmıştı. Maçın e, beşe altıya gideceğini tahmin ederken e, bir anda Göztepe iki dakika içinde e, iki bire getirdi durumu. Sonrasında zaten iki takımın da atakları vardı. Galatasaray'ın daha etkili olduğunu söyleyebiliriz. Ama e, iki bir olduktan sonra yani maç bitseydi çok bir şeyi kaybetmezdi iki takım da. Ee, öyle söyleyebilirim. Yani ondan sonra aklımızda çok fazla böyle bir e, maçın e, gidişatını etkileyecek çok ciddi bir şey görmedik. Yani pozisyonlar oldu evet ama böyle son zamanlarda gördüğümüz en sakin maçlardan birisiydi. Birer sarı kart var. üç bir Galatasaray kazandı. Göztepe'nin hiç etkili ol- olamadığını söyleyebiliriz. Son dakikalarda işte e, bastırması vardı. Birkaç pozisyon buldu ama e, o da yeterli olmadı tabii gol için. E, şu an zirvenin ortağı on üç, on üç maça çıktı Galatasaray. Bir maç eksik. Alanyaspor'un bir maçı e, evet, burada şimdi basın toplantısında arkadaşlar var.
Yayınlar.
Oğuzhan Ort. Selam var.
Selamlar.
İlerle, ilerleyen günlerde o da aramızda olacak. E, Galatasaray'ı konuşuruz bir gün. E, yani Galatasaray Alanyaspor'la e, puanı eşitledi yirmi altı yirmi altı. E, iki takım da on üç e, maçı var. Alanyaspor yarın Malatyaspor'la oynayacak. E, o maçın skoruna göre Galatasaray belki de yarın e, Alanya yenilirse eğer e, lider olma ihtimali var. E, bir haftalık mağlubiyetin ardından dediğim gibi Galatasaray tekrar lige döndü. Fatih Hoca yoktu. Fatih Hoca bugün e, locadan izledi maçı. E, Fatih Karagümrük maçında oyundan atılmıştı. E, savunmada Marka yoktu. E, ama onun yerine oynayan Luyindama'nın da çok böyle iyi bir görüntü sergilediğini söyleyemeyiz. Saracchi e, Galatasaray'da son, yani geçen sezonun ikinci yarısı, işte bu sezonun başı beğenilen bir futbolcuydu ama o da sakatlıktan döndü. E, iyi bir performans sergilediğini onu da söyleyemeyiz. Onun haricinde Taylan gerçekten sezon başından beri çok e, iyi bir performans ortaya koyuyor. Biliyorsun zaten daha önce de konuşmuştuk. Asıl mevkisi on numara olan ama bu sezon başında kendisini altı numara olarak e, konumlandıran ve orada e, iyi bir performans gösteren bir isim. E, bu, bu maçta da gerçekten Feghouli'ye çok şık bir, e, çok kalite kalite kokan bir asist yaptı. Onun haricinde diğer hücum oyuncularının da e, etkili olduğunu söyleyebiliriz. Çok böyle Galatasaray zorlandığını söyleyemeyiz ama yani öyle çok e, tartışılmanın olmadığı, e, işte gerginliğin olmadığı, hakemin herhangi bir şekilde maçın içinde var mı yok mu belli olmayan bir maç izledik.
Emrah, ikinci yarı aslında Göztepe iyi başladı. Yani bir baskı kurdu, çok öyle aman aman bir pozisyonu yoktu ama bir altmışıncı dakikaya kadar e, baskı kurdu. Taylan'ın muhteşem pası ve e, Feghouli'nin kontrolü vesaire, çok güzel bir gol seyrettik. O baskıda eğer o üçüncü gol gelmeseydi sıkıntı yaşanır mıydı?
Yani biz dediğim gibi iki birden sonra herhangi böyle bir maçın Galatasaray lehine, aleyhine döneceğini hissetmedik. Hatta dedik, ilk, ilk yarı sonunda maçı bitirsin hakem, gidelim evimize diye düşündük. Çok da soğuk bir hava vardı. Yani o hiç biliyorsun işte maç içinde öyle bir hissiyat e, olur yani eğer Göztepe dediğin gibi birkaç pozisyon bulmaya çalıştı ama e, o skoru değiştiremedi. Değiştirse de Galatasaray'ın e, daha e, galibiyete yakın olan tarafta kriz bir ortam olacağını düşünmüyorum.
E, çok teşekkür ediyoruz. E, yarın Fenerbahçe Başakşehir maçından sonra tekrar görüşmek üzere. Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar Emrah.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.